Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Maral. Şimdi iQOption firmasındayız. Sizin için gerçek hesabımda bazı formülleri deniyorum. Bunlar ikili opsiyon yaptığım işin adı. Yıllardır bu işi yapıyorum. Bu işlerden para kazandım, yalan değil. Ben kazandım ancak kaybedenler oldu mu? Olmuş olabilir. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece bu işlerle tanındığım ve bilindiğim için ve bu videolarda bekleyenler olduğu için bu videolarda çekiyorum arada. Şimdi bu yöntemi anlatmaya çalışacağım. Burada değişik çiftler var. Hafta sonu da çalışabiliyor ortak ticaret sistemiyle. Arkadaşlar şimdi burada birer dakikalık yine ben yatırım yapacağım ve gerçek hesabında olduğumuzu görüyorsunuz. Buradan beş dolarla açacağım. Peki ne yapıyoruz? Herhangi bir çift seçtik. Buradan en kolay olanı gösteriyorum. Bir tane Moving Average'den beş diye işaretliyoruz ve tıklıyoruz. Sarı rengi ayarlayabilirsiniz. Yine aynı yere gidip Moving Average'den bir de burayı yirmi bir hareketli ortalama yapıp işaretliyorsunuz. Rengini siz seçebilirsiniz. Örneğin ben buna bir de M A C D açıyorum. Bir de parabolik açıyorum. Hepsi aynı yerde bulunuyor. Buradan M A C D şu. Parabolik de bu. Bunlar aslında yeterli. Şunlar da daha garanti olsun diye bazen açıyorum. Sto, stochastic osilatör. Bu da R S I. Şimdi bunlar mesela beş yirmi biri kestiği zaman davranıyorum ben normalde olaya. Parabolikte alttan açtığı zaman, M A C D'de al verdiği zaman benim için yeterli. Şunlar geri dönüşlerde referans olarak kullanıyorum. Geri dönüş başlayacak mı acaba diye önden bunu fark edebilmek için kullanıyorum daha çok. Şu an için tam bir tehlike yok. beş dolar ayarladık. Şuradan saniye ayarlıyoruz. kırk dört saniye var. Yeni mumdan girmek istiyorsanız kırk saniye beklemeniz gerekiyor. Yoksa ortadan girebilirsiniz. Aşağı veya yukarı tahmin ediyoruz fiyatın gelişini gidişini. Şimdi stokastik osilatörle, e, R S I aşağı doğru bir dönüş teyidi vermeye başladı. Henüz buna M A C D ve parabolik ve diğer ortalamalar eşlik etmiyor ama tabii bir tehlike var gözüküyor. Bunların da eşlik etmesini bekleyeceğiz. Benim için en önemli referanslardan bir tanesi sarının beş mumluk ortalamanın diğerine yaklaşması olur. Parabolün üstten açması olur örneğin. Şimdi bir dakika kaldığı zaman yukarı doğru gidebileceğini tahmin ettiğimden işaretlememizi yapıyoruz. iQOption ülkemizde altı yedi yıldır var.
Sorunsuz bir şekilde bununla çalışıyorum. Bununla çalıştığım gibi Binomo'dan, Olymp Trade'den, diğer firmalardan da yatırımlarım var. Bunları seneler önce çekmeye başladım ve yapmaya başladım. Ee, arkadaşlar bununla beraber biliyorsunuz hafta içleri daha çok dolar altın ekonomi yorumladığım videolarımız da var ve bulunuyor. Bunları tabi denemek isteyenler demo açmalarını sadece önerebilirim. yüzde yüz yöntemler, yani yüzde yüz kazandıracak diye bir şey yok. Ben bu işe alıştım ve uzun yıllardır yaptığım için artık belli bir bağışıklık, belli bir sistem oluştu diyebilirim. Ne yapmam gerektiğini, ne olduğunu bilebiliyorum. Ama riskleri var. Ona göre hareket etmenizde fayda var. Bir demo alttaki linkten açabilirsiniz. Eğer kripto paralarla işlem yapıyorsanız da arkadaşlar bakın mesela ilk hedefi kaybetti. İkinci hedef biraz daha yüklü bir şekilde giriyorum aynı yöne doğru. Hem eski kaybımı çıkarmak hem de yeni bir kar adı altında almak üzere. Burada sınırsız çiftler var. İlla burada takılıp kalmamız gerekli değil. Şu ikisini açmaya da bilirsiniz. Daha temiz. Sadece beş, yirmi bir ve işte buradaki e, Mehdi ile Mehdi al verdiği zamanlarda çalışabilirsiniz. Bunlar sadece teyit amaçlı kullanıyorum. Aşağı dönüşü veya ters taraflar olabilir mi? Ters tarafa gidiş olabilir mi? Platformumu bir dakikada tutuyorum. Evet. Arkadaşlar. Bu şekilde belli bir trade'ler yapmaya çalışıyorum. Bazen düşüş yönüne, bazen çıkış yönüne, durumun niteliğine göre artık e, grafikleri okuma stiline göre bunları yapmaya çalışıyorum. iki saniye, bir saniye kaldı. Bu sefer aldı, eski, aldı eski zararını da çıkarmak üzere bir şeyler kazanmış oldu. beş dolar, bir de on beş koyduk. yirmi işte bir zararını mı çıkartmış oldu sadece? Yok, on dört dolar, on dolar kazanmış oldu. Şimdi eğer bu şeyden mutlu değilseniz şuradan tekrar bir çift seçebilirsiniz. yüzde doksan dokuz ödeme teklif ediyor. Bakın hafta sonu çok enteresan bir şekilde. AutoCAD bakalım bir çift ne durumda? Yani biraz ortalarda görüyorum bunu. Sarının mavi daha kesmediğini fark ediyorum. N Z D U S D'ye bakıyorum. Muhtemelen siz bunu pazar günü izleyeceksiniz. Mehdi sat vermiş. beş yirmi birin altında parabolik üstten devam ediyor. Teyit için dediğim gibi şuradan popüler kısmından isterseniz bir R S I Aşırı satım bölgesinde şu an. O da yukarı doğru hareketlenebilir az sonra. İsterseniz yanına bir tane stoastik osilatör açabilirsiniz. Şuradan bu şekilde açılıyor. İkisi de aşırı satım bölgesinde ama henüz daha bizi enterese edecek bir noktalarda değil. Yukarı dönüş yapmamış. Aşağı doğru gidişi öngörüyorum. Bakayım dakikamda bir dakika var mı? yirmi beş saniye sonra bir dakikaya gireceğim. M A C D sat vermiş. Kırmızının altında. Sarı mavinin altında. Parabolik üstte. Muhtemelen aşağı doğru bir kere de birkaç kere de almam lazım. Dediğim gibi kripto paralarla da işlem yapıyorsanız, bu ara kripto paralar çok meşhur biliyorsunuz. Aşağıda Bitlo referans linkini kullanabilirsiniz. İşte geldi zaman ve biz girdik. Her defasında yüzde yüz ilk seferde bu gelecek aşağı inecek diye bir kayıt yok. Genel öngörü bunun aşağı doğru gideceğini, aşağı doğru bir eğilim olduğunu gördüğümüzden ötürü aşağı doğru yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Olay sadece bu. Ve sürenin geçmesini bekliyoruz. Bu alttaki sto, stoastik osilatör ve R S I açmamın nedeni tekrar dönüşlerde daha erken bize referans olabilir. Orada kesip veya ona göre bir şekil alabiliriz diye düşünüyorum. Bu da aşırı satım bölgesinde R S I. Stoastik de aşırı satım bölgesinde. Az sonra yukarı doğru tekrar geçebilirler. Bunları da onun için kontrol ediyorum daha çok. Normalde şu iki üç indikatörle çalışıyorum. üç saniye kaldı. Kazandı. Tekrar aşağı doğru bir yatırım. Bunu benim böyle soğukkanlılıkla yapmam sizin de soğukkanlılıkla yapacağınız anlamına gelmez. Her defasında işler rast gitmeyebilir. Bu da bir yatırım çeşidi. Forex'in küçük kardeşi bu. Kaldı ki burada Forex imkanı da var. Forex imkanı da sunuyor. Bu bölgede açabilirsiniz. Şu an ikili opsiyon durumunda gözüküyor. Onunla yatırım yapıyoruz. Yeşil ve kırmızı diye dönüyor görüyorsunuz. Yeşil kazanır, kırmızı kaybeder anlamında. Beklentimiz bu yeşil açtığımız yerin altında tamamlasın kendini. Bir dakikalık ben yapıyorum ama bu tabii üç dakikalık, beş dakikalık, on on beş dakikalık da yapılabilen bir şekil. İlk aşamayı yine kaybetmiş olabilir.
İkinci bir işlem açarak tamamlamaya çalışıyorum. Şimdi burada genel görünümde üst tarafta bir bozulma yok. M A C D'nin çizgisi henüz mavi kırmızıyı kesmemiş. Ancak aşağıda R S I aşırı satım bölgesinde halen duruyor. Ara sıra kafasını dikiyor. Bunların yukarı doğru geçişlerini çok iyi takip etmek gerekiyor. Genel seyri görmek adına. Bakın ara sıra R S I başını yukarı diktiğinde buradan da bir çıkış görüyorsunuz. Burada da çiviler kırmızı ve yeşil diye sıralanıyor. Tabi bu genel bir bütünlük içerisinde bunu bakıp yorumlamakta fayda var kıymetli arkadaşlar. IQ Option'dan bir demo açılabilir. En azından platform görülebilir. Ancak yatırım yapıp yapmama yapın demiyorum. Sizin kendi fikrinizdir. yüzde doksan dokuz yani on liraya dokuz nokta doksan kuruş veriyorsa elbette riskler de barındıracaktır içerisinde. Ve işte yine gelmiş oldu. Bakın bir de otuz dolarlık gireyim. Gönlünüz olsun. Sistem bozulmadı. Sarı mavinin altında, parabolik üstte, mavi kırmızının altında. R S I ve Stok'ta henüz yukarı doğru çıkma çabaları gözükmüyor. Bakalım ne olacak. Bu son birkaç adımımız olsun. Biraz büyük gireceğim ki şimdi gözünüze gelsin diye. Bakiye yeterli çünkü. Son on beş saniye girmek üzereyiz. Mum yukarı doğru çıkmaya hevesleniyor. R S I yine kafasını azıcık dikti. Ama henüz yukarıdaki şartlarda bir değişiklik olmadı. Bakalım son saniyelerde bir şey yapar mı? Yapmadı. Yine bir ikinci adım. Önceki zararımı kurtarayım. Biraz da kar edeyim amaçlı tekrar bir yüz dolar koydum bu sefer. Bu videoya özel. Bunu ben yapıyorum. Kendi yatırımımı sizle paylaşıyorum. Farklılık oluştursun diye. Ee, YouTube'da sadece dolar, altın, ekonomi yorumladığımız videolar olmasın. Bunlar da dursun istiyorum. Kripto paralarla da işlem yapıyorsanız tekrar arkadaşlar altta Bitlo referans linkimiz var. Bunun da referans linki var. Dileyenler girip en azından ikisi de ücretsiz demo açtırabiliyor. Bunları yapabilirsiniz. Bu sadece sizin bileceğiniz bir iş. Çoğu trader yaptığı yatırımları asla göstermez. Ee, sadece Anlatır yani, başka bir şey yapmaz. Bakın şu an riske girdik. Çünkü ikinci adımda gelmedi. Şimdi biraz daha miktarı büyütmem lazım. Üçüncü adım. Neler olduğunu görmeniz açısından belki de iyi oldu. Bakalım. Ucuca ekliyoruz şu an. Üçüncü adım ekledik. Çünkü yani net bir yukarı çıkış şeyi, şeyi gözükmedi. Sarı henüz maviye çok yaklaşmadı. Parabolik üstten açık. Ee, Mehdi de gerçi biraz karar vermek istiyor yani. Kırmızıyı kesmek istiyor. Yukarı doğru. Ancak kesmeden biz bu işi üçüncü adımda bazen e, ekstra bir adım atmam gerekiyor. Orada işte karar zamanlarında doğru işler yapmam gerekir. Yani yüz tane yaptığın işlemden altmış yetmiş tanesinin iyi olması lazım. yirmi otuz tanesi tabii fire verebilir ama altmış yetmiş tane işlemin o otuz fireyi karşılaması gerekir. Böyle bir sistemle devam ediyoruz. Görünen o ki ikinci adımda, üçüncü adımda pardon, zararını çıkarttığı gibi bir ilk baştan beri bir yüz dolar gibi bir kar var. Buna normalde devam eder miydim? Video sürseydi edebilirdim. Çünkü şartlarda bir bozulma söz konusu değil. Sakin de ilerliyor, güzel ilerliyor. Onun için devam edebilirdim. Değişimi buradan görebilmekteyiz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hafta içindeki videolarımızı diğer ekstra geniş yelpazede doların ne olacağı, gram altının nereye gideceği, ons altındaki gelişmeleri, Türk ve dünya ekonomisindeki değişimler, gelişimler nasıl etkileyecek bu tip yatırımlarımızı, kripto para dünyası, bunlarla ilgili videolarımızı izlemek için bize abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sevgi saygılar sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.